Kazakistan'da tarihin sıfır noktası Göbeklitepe konulu fotoğraf sergisi açıldı. Astana Yunus Emre Enstitüsü tarafından organize edilen sergi başkentte büyük ilgi gördü.
Kazakistan'ın başkenti Astana'da yer alan Milli Müze'de Tarihin Sıfır Noktası Göbeklitepe fotoğraf sergisi ziyaretçilere kapılarını açtı. Astana Yunus Emre Enstitüsü'nün düzenlediği sergiye kamu yönetimi temsilcileri, diplomatik misyon mensuplarıyla çok sayıda bilim insanı katıldı. Sergide Göbeklitepe'de bulunan eserlere ait otuz fotoğraf sergilendi.
Ulusal Müze Kazakistan'da Kazakistan'ın yerli ve yabancı turistlerin en çok ziyaret ettiği bir müzedir ve gelen misafirlere giriş katında çok büyük L E D ekranda Kazakça ve İngilizce Göbeklitepe'yi tanıtım videosu bir hafta boyu gelenleri karşılayacak.
Sergi akademisyenler ve öğrenciler tarafından büyük ilgi gördü. Göbeklitepe'yi anlatan sergi yedi Ekim'e kadar ziyarete açık olacak.